Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılı Şubat ayı içerisindeyiz. Bu hafta havalar artı sekiz ila on bir derece arasında gidecek. Hava durumu şimdilik bu kadar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu bir iki seferdir patlıcan ve biber tohumlarımızı çimlendirme yaptık. Birkaç kişiden bu şekilde bunları nereden alabilirim ya da buralarda bulamıyorum gibi e, sorunlar duydum. Sizlere bunu nasıl yapabileceğinizi daha önce de söylemiştim videomda. Bu şekilde bir video çekecektim. Ben bunları hazır şekilde alıyorum fakat bazen bana bile yetişmeyebiliyor. Kendiniz de göreceksiniz şu isim etiketliklerini. Bunları alternatif olarak neler yapabiliriz, yapabiliriz derseniz geri dönüşüm açısından birçok bu şekilde malzeme var. Bakın böyle yoğurt kovaları veya dondurma kutuları veya peynir kutuları kullanılmasını her ne kadar da tavsiye etmesem madem kullanmışsınız, margarin kutuları olabilir veya aklınıza ne gelirse bu şekilde plastiklerden, hatta şu şekilde öğrencilerin kullandığı şayet lazım değilse veyahut da sağlam olsa bile alternatif olması açısından bu şekilde plastik dosyalama malzemelerini de kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunları size aşama aşama göstereceğim. Bakın şu şekilde gösterecek olursak burada yaklaşık ikişer sıralı birden fazla biber var. Hangi tohumun ne aşamada olduğunu takip etmeniz açısından ben bunu sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi başlayalım isterseniz ama başlamadan önce malzemelerimizi sayalım. Bu şekilde bir adet bıçak lazım, makas lazım, çizmek için kalem, dilerseniz cetvel lazım. Fakat e, göz ölçüsüyle yapabiliyorsunuz. Cetvele ve kaleme gerek yok. Fakat düzgün olmasını isterseniz bunları tavsiye ediyorum. Bir de e, şayet acemiyseniz eşlerinizden veya çocuklarınızdan yardım alın. Veyahut da büyüklerinizden veyahut da daha gençlerden yardım alın. Çünkü bıçakla buraları keseceğiz. Keserken elinize kaçırmamak açısından şayet herhangi bir yardım yoksa e, elinize eldiven giyin veyahut da dikkatli bir şekilde yapın. E, yani kaş yapalım derken göz çıkarmayalım derim. Şimdi başlayalım o halde. Öncelikle yapmamız gereken e, buradaki kanatları birbirlerinden ayırmak. Yani bize ne kadar fire vermeden kullanabilirsek burası, şu köşeleri. Yoğurt kabında da mesela bu bölgeyi komple şu şekilde alacağız. Hatta buradan bile faydalanabiliriz. Şimdi önce buraları keselim. Şu şekilde başlıyoruz. E, dilerseniz içeriden, dilerseniz dışarıdan bu şekilde bu kanatları dikkatli bir şekilde kesmeniz gerekiyor.
Aynen. Evet, gördüğünüz üzere bir sonraki aşamamız böyle. Bu çerçeveler bu şekilde çıktı. Bakın buradan kapak bölümünü çıkardık. Burada da bu şekilde şöyle göstermeye çalışacak olursam önümüze bir yaprak çıktı böyle. Burada kapaklardan yapabildiğimiz kadar. Burada çok fazla fire vereceğiz ama önemli değil. Sonuç itibariyle çöpe gidecek malzemelerden yapıyoruz. Bakın burada yoğurt kabı. Burada da dilediğiniz gibi çizip şimdi bunları e, bir şekillendirme yapacağız cetvelle veya göz kararı da yapabilirsiniz. Siz nasıl arzu ederseniz ama şimdi birazdan anlayacaksınız. Ben bazı e, şekillendirmeler yapacağım. Bu şekilde daha çok hoşunuza gideceğini ümit ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir sonraki aşamamız bu şekilde. Nasıl isterseniz, nasıl arzu ederseniz çizgi çizebilirsiniz. Bakın ben burada kestikten sonra da paylaşacağım sizinle. Ee, burada düz çizgiler yaptık. Burada keza öyle. Burada bir farklı e, değişik bir kesim göstereceğim size. Sebeplerini de anlatacağım. Burada da böyle üçgen kesimler yaptık. Buradan şu şekilde bir plakat çıkaracağız. Sonrasında tekrar sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, son işlemimiz de bu şekilde. Bakın bunlar normal düz kesim. Siz nasıl arzu ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Böyle daha geniş yazmak isterseniz böyle üçgende yapabilirsiniz. Acizane tavsiyem bu uçlarını üçgen şekilde kesmeniz olacak. Bir de bakın böyle uçlarında delikler var. Bunların bir sebebi var. Fideden, çimlendirme toprağından fideye aktardınız. Fideden de toprağa aktardığınız zaman buradan küçük bir tel veya ip yardımıyla fidenizi asabilmeniz için arzu ederseniz buralardan çiviyi ocakta ısıtarak veya pürmüzle ısıtarak, penseyle tutarak buralardan ince ince delikler delebilirsiniz. Daha sonra bunları bir ip yardımıyla fidenizi asabiliyorsunuz. Bu deliklerin amacı o. Bakın farklı farklı şekillerde kestim. Özellikle bundan çok fazla verim aldım. Çok bereketli oldu. Siz dilerseniz bu şekilde geniş de kesebilirsiniz. Yalnız pencere arkasında çimlendirme yapacaksınız. Bu kadar geniş yapmayın çünkü ışığa engel olursunuz. Bunu sera ortamında direkt yukarıdan güneş alıyorsa bu kadar geniş kullanabilirsiniz. Bu da bu şekilde. Bakın farklı farklı, hatta bunu kesmedim bile daha. Şimdi keseceğim. Şimdi şurada şu şekilde Burada bu şekilde kesim yaptım. Bunları çimlendirme toprağında, bunları da fideleme toprağında kullanabilirsiniz bu şekilde. Bakın bunlar yoğurt kabından, bunlar burada görmüş olduğunuz dondurma kabından. Ben normalde yoğurdu kendim mayalıyorum ama bunları gittim aşağıdaki dönüşüm kutusundan aldım geldim. Bakın burada geri dönüşüm. Arkadaşlar mühim olan sıfır maliyet. Zaten bunlar çöpe gidecek. Geri dönüşüm denilse de e, yani niye yapılamasın? Paradan ziyade bir de bazıları kendisi yapmak ister. Yani bu şekilde emek vermek ister. Ha, bunlar olur mu derseniz çok basit. Bakın şöyle hemen göstereyim. Gördüğünüz üzere bu yoğurdun dış katmanı. Bu keza yine kenarları. Bu kapaktan elde ettiklerim burada. Bu da yoğurt. Bu dosyadan aldığım. Bu da tekrar kapaktan. Bakın siz nasıl arzu ederseniz o şekilde tasarlayabilirsiniz. Ben bunları daha tam saplamadım. Boyunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Yani bunlar sizin elinizde olan şeyler. Siz nasıl arzu ederseniz farklı farklı göstermeye, sunmaya çalıştım. Bunları kullanacağım mı? Tabii ki kullanacağım. Yani emek harcamışım. Niye atayım? Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınızı, görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz, kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak aynı zamanda bildirimleri açarsanız bu şekilde videolardan haberdar olabilirsiniz. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.